Arkadaşlar bugün Arıgillerle beraber mağara keşfi oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Gelin bakalım, yanımızda Ayaz ve Demir var. Onlar da bize yol gösterecekler. Eğer bu videonun Efe versiyonunu, Efe'ye çektiğimiz versiyonunu izlemek istiyorsanız gidip onun kanalına bakabilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli.
Yay.
Şimdi arkadaşlar C'ye basıyoruz ve mağaranın derinliklerini keşfetmek için böyle girmeye başlıyoruz.
İlk ben giriyorum.
Ana buradan gidiş yok mu? Bir saniye, gidiş olması lazım. Burası giriş. Nereden gideceğiz?
Giriş burası. Bir dakika.
Geri geri geri. Allah'ım. <laughs> Bu videoda bol bol kavga var arkadaşlar.
Ne diyor? Antrenman burası diyor Ayaz.
Tamam. Başlayalım o zaman. Bir dakika, şu hard medium.
Ha şurada.
Gelin gelin gelin. Ay bir dakika, sakın bizi şeyden sokmayın arkadaşlar. Nedir onun adı? Önden ben gideyim bir saniye.
Easy ve medium.
Bilgoş. Bilgoş dur bir müsaade et kızım. Geçiyorum. Arkadaşlar beni takip edin. Tamam mı? Ayağım değmesin kaşınıza gözünüze.
Ayaz.
<laughs> Geçenki videoda senin...
Çek ayağını.
Ay geri geri Bilge, geri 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 git. Yanlış yere gittik. Geri geri geri.
<laughs> Çıkın çıkın.
Ayaz. Ayaz.
Çekilin.
Demir Ayaz.
Çekilin. Ha, şu tarafa.
Burası yanlış yol mu?
Hayır hayır doğru. Sadece sağ tarafa doğru gittik Bilge ile. Tamam. Gelin gelin. Allah şuradan şöyle. Şuradan var mı? Girebilecek miyim arkadaşlar buradan?
Beni bekleyin. Beni bekleyin.
İyi.
Beni bekleyin.
Şöyle şöyle yapayım. Bir de R'ye basıyorduk.
Aleyna bence bu taraftan çık, geç birazcık.
Heh, tamam tamam. Geçtim geçtim geçtim. Şöyle yapıyorum.
Beni de bekleyin.
Durun, bu taraf mı?
Galiba
Şu taraf olmasın.
doğru yerde miyiz? Bakayım.
Burası da var. Neresi?
Aa, level up diyor. Bu arada level aldım arkadaşlar. 6. level olmuşum. Şöyle çıkmaya çalışayım. Geliyorum geliyorum kankalar, bekleyin beni de. Tamam. Burası mı?
Durun ben sıkıştım.
Doğru yer burası mı? Bilgoş. Heh, kurtarmışsın kendini. Geri yukarı mı çıktık ya? Yanlış tarafa mı geldik? Ne yaptınız siz ya? Vallahi arkadaşlar.
Gelin gelin şu taraftan gideceğiz galiba.
Tamam. Ece dur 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 dur. Ben de
Ay bir taraf. Anne bak şu taraftan git bence.
şuradan gidelim ya.
Demir'in gittiği yerden.
Ya <laughs> gene çok kalabalık oldu ya. Heh, tamam.
C'ye bas. Ha, evet oradan geç.
Tamam tamam Demir, devam edelim.
Bilge sen de geç.
Devam edelim. Aa, ben kaptırdım kendimi gidiyorum arkadaşlar.
Durun.
Ben kaptırdım kendimi gidiyorum. Bu arada kafam koptu arkadaşlar.
Geçemiyorum.
Heh, şöyle. R yapsam.
Hı.
Evet, R yapın. Arada R yapın, tamam mı? Güzel düşülüyor.
Yavaş Bilge. R'ye bas.
Evet.
R ne?
R harfi.
E'nin yanında. E'nin yanında.
Allah.
E'nin yanında.
Bir saniye, R'de kaldım galiba. Heh.
Aa!
Tamam güzel gidiyorum ben. C'ye basıyorum şimdi. Evet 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 harika gittim. Buradan yol yok mu? C'ye basayım.
Var. Aa!
Neredesiniz kankalar? Doğru yolda mıyız? Heh.
Aleyna üstüme basıyorsun.
<laughs> Pardon. <laughs> Arkadaşlar bakın, bu bölümde birbirimizin kaşına gözüne ayağımızdan falan vurabiliriz. Geçen videoda da öyle olmuştu. Ayaz'ın ayakları benim kafama denk gelmişti. Gözümü morartmıştı.
<laughs>
Şimdi ne tarafa? O tarafa mı gidiyoruz? Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Siz gidin. Ben de arkanızdan geliyorum.
Buradan da buraya mı?
Evet evet evet, çok iyi çok iyi.
Demir sıkışmış.
Çok iyi.
Demir.
Demir. Demir sıkışma. Sıkışma sakın. Arkadaşlar devam edin.
Buradan mı gidiyoruz?
Bence buradan devam ediyoruz. Allah kalkayım da. Ben de sıkışım. İmdat. Dur yavaş. Tamamdır.
Evet.
Ayaz bir dur. <laughs> Ayaz.
Ayaz bir dur. Peşinden at kovalamıyor, bekle.
Heh.
<laughs>
Şöyle yapayım da belki girerim. Demir devam et.
Yanlış yol var galiba.
Yo yo doğru yoldur. Ayaz git git Bilge git oradan. Orası doğru yol. Devam edin arkadaşlar. Hadi kaykalım.
Yavaş canım arkadaşlarım.
<laughs> Gene birbirimize girdik.
Arkadaşlar
Aha.
Demir yavaş bekleyin.
buraya gelmeseniz iyi olabilir. Çünkü çok kötü bir yol.
Burası yanlış yol mu Ayaz? Bakayım. Yok yok.
Ben girdim, ters ters girdim ben.
Ha, tamam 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 tamam. Bilge doğru yoldasın. Devam et. Devam et Bilge. Burası doğru yol. Of Allah'ım yarabbim arkadaşlar bu mağara keşfi gerçekten de zor bir oyun. Allah aşağı düştüm bayağı ama.
Bu çok zor.
Bakayım bir ayağa kalkayım bakayım kendimi kurtarayım. Çok mu şey düştüm? Burası.
Buraya gelmeyin çok zor.
Burası mı? Gelin ben bir yere geldim.
Sıkıştım.
Demir doğru yerde miyiz? Arkadaşlar bakın mağaranın derinliklerine geldik şu an. Of çok heyecanlı ve çok böyle.
Ben bir yere sıkıştım.
Ay arkada kaldım. Beni bıraktınız. Bakın ne kadar kötüsünüz ya.
Ece hoş bekliyoruz bekliyoruz. Bak bak geliyorsunuz.
Ben sıkıştım.
Evet aşağıdayız. Aşağı bakın. Ece.
Aşağı ha.
Tamam heh, gelin Allah. Bilge R'ye bas. Heh, tamam geldiniz. Çok iyi oldu.
Burası tanıdık geldi. Yanlış yer mi burası?
Ya, Ayaz buradan diyor. Tamam Ayaz gidelim. Yolu göster bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Şuradan çıkıyoruz.
Bakalım bakalım bakalım.
Buradan gidiyoruz. İyi ah, hep böyle olsa keşke ya. Allah Ayaz doğru yer olduğundan eminsin değil mi?
Ayaz aynı yere geldik.
Yo oradan değil diyor. Şuradan aşağı mı gideceğiz acaba?
<laughs> Ayaz biz aynı yere gideceğiz.
Bakayım. Help diyor. Yardım edin diyor. Buradan mı gidiyoruz şey Demir?
Buradan gidiyoruz diyor.
Bakayım. Demir buradan diyor. Heh, bakayım. Ben bu tarafa geldim ama burada bir çıkış mıkış bir şey yok.
Ay burası yanlış yol.
Ha şurası. Burası yanlış bence de. Yol yok burada.
Ay abi videosundaki gibi sıkıştık demeyin ya.
Yok ya daha medium. Ona medium'da sıkışmıştık. Şöyle. Heh.
Onu hardta sıkışmıştık.
Medium'da sıkışmamıştık. Bence buradan. Evet Ayaz'ı takip edelim bakalım şimdi.
Ya
Çıktın mı Ece? Ece çıktın mı?
beni! <laughs> Çıkıyorum.
Tamam ben Ayaz'ı takip ediyorum. Allah.
Nereye gittiniz çocuklar?
Hemen az önce düştüğümüz yerin tam karşısındayız.
Heh, tamam geldim.
Evet devam edelim arkadaşlar. Bence bu mağaradan arıgiller olarak çıkabileceğimize inanıyorum. Easy yapamayacak kadar da saf değiliz herhalde ya. Yanlış yerde miyiz gene?
Bence şu maviye.
Bakayım.
Ben şu tarafa gideyim bir.
Ece o taraf olmasın. Ben de Ece'nin gittiği yere gidiyorum. Şu tarafta sanki bir ışık görüyorum.
Ben Ayaz'ın gittiği yere gidiyorum.
Ece gel şurada bir ışık var.
Ayaz yanlış mı orası?
Aa burası çok aşağı gidiyor bakayım.
Şu tarafta bir ışık var ama.
Ayaz nereye gidiyorsun? Ayaz beni bir yere götürüyor valla.
Ayaz'ı mı takip ediyorsun? Allah ben de bayağı bir aşağılara düştüm arkadaşlar.
Ay ben de.
Ayaz bak, Ayaz beni doğru yürü götür.
Tamam aşağı düşünce kurtulamıyoruz mu buradan Demir?
Yok Aleyna gel gel çıkıyoruz.
Tamam. Tamam çıktım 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 çıktım. Ne mağaraymış be arkadaşlar. Ne mağaraymış be.
Bizi bekleyin
Of.
Bekle ilk sıraya basayım.
Ayaz'da.
Ayazlar nerede?
X-ray'e ben de basayım, ben de göreyim bakayım.
Aha onlar çok yukarıda.
Bakalım arkadaşlar. Yukarı mı çıkmışlar Efe ile şey? Aman pardon, Efe diyorum. Efe beni andı herhalde. Bilge ile şey. Hop.
Ay biz nereden gideceğiz?
Ece bence böyle böyle yaparak çıkabiliriz ya. Kurtulabiliriz.
Biz daha baştayız bu arada.
Ya onlar kurtulmuşlar, bulmuşlar. Aa tüh. Şurası mı acaba Ece? Ha?
Hayır biz kurtulamadık. Biz bulduk.
Şurası mı acaba?
Ay. Hey.
Burası değil. Gidiş var mı? Yok gibi.
Onlar nerede? Yukarıda nerede onlar? Bir dakika bakayım.
Arkadaşlar şu an mağarada kaybolduk. Eğer bizim buradan kurtulmamızı istiyorsanız hemen yorumlara 112 acil yazın.
Onlar tam şu tarafta.
Kurtulmamız lazım buradan. Allah.
Ayaz hadi beni yola götür.
Ece orada mı yol?
Bakıyorum. Bir
Arkadaş.
Ayaz beni doğru.
yardım etseniz canım arkadaşlarım. Ayaz.
Yolu bilen var mı arkadaşlar? Lütfen bize yolu söyleyin. Yolu bilen var mı? Burada var ya yapayalnız kaldık.
Burası değil.
<laughs> Ece Bilge ile Ayaz da bulamadılar. Şu an biz bayağı bir geziyoruz arkadaşlar.
Ayaz lütfen doğru yere götür beni.
Arkadaşlar restart yapalım, restart'a.
Aha. Aleyna gel bir.
Ne oldu, buldun mu? Tam respawn yapacaktım. Neredesin?
Aa burası.
Neresi Ece? Nereye gittin? Göremedim. Aa, orası mı?
Gel gel.
Tamam. C'ye basıyorum. Burası mı? Heh. Aa, arkadaşlar galiba Ece doğru yeri buldu. Şimdi onlar geçsinler, ben de arkalarına geçeceğim.
Bekleyin bekle demi bekle.
Demir!
Aa!
Demir! Ayakların çarpıyor.
Ayaz beni bekle.
Heh.
Bekleyin şöyle. Heh, geçtim.
Ayaz neredesin?
Ece böyle mouse'unu sağ sol böyle sağ sol sağ sol falan yap.
Aleyna dur. Geç öndesin sen.
Tamam mı? Aa, burayı çok ilginç. Heh, tamam. Şimdi R'ye basıp tamam geçtim.
Hı. C'ye bas.
Tamam.
Ayaz neredesin lütfen?
Ay gene küçük bir yer geldi.
Arkadaşlar ben kendimi kaybettim.
Arkadaşlar buradan nasıl geçeceğim acaba? Heh. Bir dakika R. Az önce bastım R daha güzel olmuştu. C.
Ayaz'la Bilge nerede?
Biz şu an çok kötü bir durumdayız.
Oo, geçemiyorum. Ne yaparsam yapayım geçemiyorum buradan.
Arkadaşlar abimin videosunda da easy yerde burada bir yerde takılmıştık sanki.
Geç bakayım. Takılmıştık. Evet evet çok zordu. Demir bir denesin bakayım. Sağ sol.
Ah geçtim.
Geçtin mi? Ne yaptın Ece?
Evet.
Sağ sol mu yaptın?
Göz bakışını alıp sağ sol yaptım.
Tamam ben bir C yapayım.
Biz Ayaz'la sıkıştık bu arada.
Geçtim, ben de geçtim, ben de geçtim.
Ayaz!
Ben de geçtim. Tamam.
Canım gidiyor, canım gidiyor. Ölüyorum.
Aa, Ece ölüyor arkadaşlar, Ece ölüyor. Heh.
Vaa!
Ayaz!
Ece orada yol var mı? Demir ayakların.
Bakayım var ama shift lock'la bakınca burası doğru yol.
Tamam. Şimdi. Heh, Ece geri geri. Aferin aferin, geri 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 geri. Heh. Evet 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 evet.
Arkadaşlar ben yolu bulamıyorum.
<laughs> Ece çok güzel girdin. Şimdi ben de geri geri yapmaya çalışacağım.
Hı.
Heh, girdim galiba oradan.
Aha.
Hadi bir dakika.
Aha, aynı yere mi çıktık bir dakika? X-ray ile Ayaz'lara bakayım. Oha Ayaz nereye gittiniz?
Ece geliyorum, ben de geçtim.
Ben Ayaz'la aynı yerde değilim.
Oh Bilge, restart yapabilirsin. Geldik mi? Oh be.
Evet doğru yöne bakıyorum şu anda.
Demir de geldi. Oh. Oh arkadaş, çok şükür. Çok şükür.
Şuradan geçiliyor bir dakika bakayım.
Oradan mı? Ah gene dar bir yere giriyoruz ya. Bu mağara keşfi çok zor ya. Nefes alamıyorum resmen. Uy. Devam edin. Oo, devam ediyoruz buradan. Onlar geçtiler. Demir devam edin.
Aleyna burası çıkmaz sokak.
Ya gerçekten mi?
<laughs> Evet.
Lütfen bunu söylemeyin ya. Lütfen ya. Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım şöyle. Heh. Çıkıyorum arkadaşlar. Göz bakışından çıkıyorum. Hadi hadi ve çıktım.
Demir'in avatarı birazcık şişmanlamış geçemiyor.
Geçemiyor arkadaşlar. Aa şuradan buradan mı acaba ya? Ha? Şimdi başladığımız yere geri dönmeyelim. Bir dakika. Bir dakika. Bu ne? Bir su gibi bir şey var. Aa gel Ece, burasıymış ya.
Neresiymiş?
Hemen sol tarafı takip edin yukarı doğru. Bir sudayım ben.
Bakayım.
Buradan kesin çıkış vardır ya. Su varsa çıkış vardır. Gelin.
Aha.
Bence buradan kesin çıkış vardır.
Ayaz X-ray'e bakayım. Oha Ayaz neredesin?
Suyun olduğu yerde çıkış olması lazım. Niye yok? Anlamadım ya. Bakayım bir.
Bence biz ne yapalım biliyor musunuz?
Bakayım bir. Ay bir dakika, şuradan gidelim. Gelin.
Aleyna biz ne yapalım biliyor musunuz?
Evet. Ne yapalım?
Reset çekelim.
En iyisi reset çekelim arkadaşlar. Medium'a başlayalım sizler için. Şuradan respawn yapıyorum. Allah be. Öyle bir GG oldum ki. Biz easy bile zordu arkadaşlar.
Hı.
Easy bile zordu. Hemen şapkamı takıyorum. Işıklı şapkamı. Easy yaptık. Medium'un girişi nerede?
Bence hayır medium'un girişi easy'nin içinde. Biz öyle bir yere geçtik ki geçmememiz gereken bir yere geçtik.
Aa. Easy ile medium aynı andaymış. Tamam. Şimdi hard'a geçelim.
Hard'a geçelim.
Hard'ı deneyelim. Bakalım yapabildiğimiz kadar
Oo.
Bakın ters gidersek daha iyi oluyormuş.
arkadaşlar. Hard'a. Tamam.
Ters gideceğiz tamam mı?
Haydi. Demir'le Ayaz önden gitsinler. Yol göstersinler. Tamam mı? Haydi.
Evet Bilge sen önden gitme.
Tamam. Haydi bakalım. Bir koş.
Ben bir yerlerden gidiyorum şu an arkadaşlar.
Geç Demir. Geç geç. Ben bekliyorum. Siz yol göstereceksiniz. Ben de arkadan gideceğim. Şöyle arkadaşlar döneyim. Şöyle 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 şöyle. Ama ters gitti mi de gittiğin yolu anlamıyorsun ya.
Arkadaşlar sakın buraya. Arkadaşlar yol yok.
Heh.
Yol yok.
Ne tarafa? Şimdi ne tarafa? Ha, bu tarafa.
Bilge sen yanlış yerden gidersen yol olmaz zaten.
O taraf mı? Tamam, ben arkandayım Ayaz. Devam et.
Bilge bir dur ablacığım.
Güzel, güzel, güzel. Bilge arkadan takip et bizi Bilge. Yolu karıştırma.
Hayır.
Tamam. Bak bak inatçı keçi.
Sonra yanlış yola gidince de ben yanlış yoldayım deme o zaman.
Aa burası neresi? Ne bulduk burada? Aa arkadaşlar bakın bir şey bulduk. Tıklanıyor mu? Ödül mü bu?
Nedir bu?
Vallahi burada bunu, burası daha kolay çıktı ya.
No, Nutty Putty Party Time.
Burada bir şey yazıyor.
Nutty Putty Party Time.
Aa Natipati. Buradan mı gidiyoruz arkadaşlar? Ben bu deliğe girmem ha. Çok zor. Baksanıza çok korkunç görünüyor.
Bir dakika. Bu deliğe giremeyiz zaten.
Aa burası parti yeriymiş. Tamam burada partimizi yaptık gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz? Takip edelim sizi.
Ayaz bas üstüme, bas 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 bas.
<laughs> Ne bastın lan kafama?
Dur bekle, yer değiştirelim. Bekle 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 çocuklar.
Demir başka bir tarafa gitti.
Heh.
Demir başka bir tarafa mı gidiyoruz? Demir nerede? Demir burada. Buradan mı gidiyoruz?
Bence başka tarafa gideceğiz.
Evet evet gelin. Demir'i takip ediyorum ben. Bu taraftan gidiyormuşuz. Takipteyim Demir. Hızlı hızlı gidebilirsin. Çok iyi arkadaşlar. Ya kolayı yapamadık biz. Kolayı herkes yapar. Bakın zor olanı daha çabuk yapıyoruz. Ha.
Kolay olan da abime bölümünde medium'a geçmiştik. Bu bölümde de.
Çok çabuktu ya. Çok çabuk yapmıştık. Orada bir şey bir karıştı. Tam karıştı. Şimdi orta bölüme geldik arkadaşlar. Buradan devam ediyoruz diyor Demir. Devam edelim Demir.
Aa ama burada delik var.
Bakayım. İşte öyle Ece. Her deliğe girdiğimizde kayboluyoruz yani. Gel. Şimdi Demir'le Ayaz'ı takip edelim. Tamam mı?
İlk önce ben gireceğim.
Bilge dur ablacığım, sıkıştırıyorsun.
Bilge de amma inatçılık yaptı bugün ya. Heh.
Ay gir tamam hadi. Anne dur bekle, girsin gir.
Tamam ilk önce sen gir anne.
Giriyorum. Girdim. Geliyorum çocuklar.
La ben de.
Geliyorum. Geldim, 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 geldim.
Hı.
Geldim, geldim.
Help diyor birisi.
Evet onlar biz bulalım diye öyle diyorlar. Geldim buradayım. Aa burada iki tane yön var. Sağa mı gideceğiz sola mı gideceğiz? Ortayı gösteriyor. Aa orası gizli yer galiba. İçine mi gireceğiz? Teleport diyor. Teleport oldum. Aa nereye geldik? Efe'nin videosunda buralara gelmemiştik.
Aa.
Burası neresi? Bir dakika Demir yazmış. Arka odalar diyor.
Lan diyor.
Ana. Aa exit burada çıkış var arkadaşlar. Biraz önce inceleyelim içini gelin.
Galiba bir şey diyeceğim.
Evet.
Galiba buraya zor geliniyor ve biz oraya geldik.
Yanlışlıkla geldik. Arkadaşlar çıkışta buluşuyoruz tamam mı? Herkes bir incelesin bakalım. Çıkışta buluşalım. Kaybetmeyin kendinizi yönünüzü. Bir şeyler var mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Abla ben seni takip ediyorum.
Tamam. Kaybolmayın sakın. En köşeye kadar geldim hiçbir şey yok.
Arkadaşlar ben kayboldum.
Ece kendini hep sağa doğru vereceksin geri yolunu bulmak için. Aa, birbirimizi şeyini bulabiliriz. Bir kişi bulur yönünü. Ben her yeri gezdim ya. Hiçbir şey çıkmadı.
Okey.
Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Siz bir şey buldunuz mu? Gelin çıkıştan çıkalım
Bu hayır.
Demir sansür yazdı.
bari. Bir şey buldun mu? Demir bir şey buldun mu?
Sarı ısır.
Sarı ısır ne ya? Neyi ısıracağız arkadaşlar sarı?
ABC.
Allah Allah. Bir dakika ya.
Sarı ısır ABC mi?
Evet, sarı ısır ABC. Arkadaşlar sarı ısır ABC ne demek? Anlayan varsa lütfen yorumlara yazsın.
Bir şey, bir şey, bir şey. Bir şey var.
Bir şey bir şey.
Bir şey var diyorlar. Siz ne gördünüz? Aklınızı mı kaçırdınız?
Arkadaşlar neyi ısıracağız?
Sarı bir şey.
Sarı bir şey ısıracağız. Nerede? Göster. Göster bakalım. Sarı bir şey. Bir şey var.
Bir şey. Isırmayacağız. Sen öyle yazdın.
Tamam, ısırmayacağız. Isırmıyoruz, tamam, merak etme.
<laughs> Ne alaka ya?
<laughs>
<laughs> Ya çeviri.
Ay Allah. Aa, çeviri böyle çevirdi. Arkadaşlar bu taraftan ya, yanlış taraftan gitmeyelim. Gelin çıkışa gidelim hadi. Çeviri öyle
Bizi bir yere getiriyorlar. Dur. Ha. Tamam.
Gidelim mi Demir? Demir gitmemizi istemiyor.
Ay geri gidilmiyor Aleyna.
Aa, orada bir şey vardı. O mu? O ne? Bir dakika, Demir gene bir şey dedi. Buradan da çıkacağız arkadaşlar. Çıkıştan çıkılmıyor mu? Exit'tan çıkamıyoruz mu?
Yan yan geçin şöyle.
Çıkamıyoruz.
Bakayım.
Hiçbir yerde gidiş çıkış yok.
Exit'ten çıkılmıyor. Bence burada bir şey yapacağız.
Allah Allah, emin miyiz? Bir dakika. Exit'e E'ye basayım ben. Ay, uykum da geldi.
Exit'ta E tuşu çıkmıyor. İşte o sıkıntı.
Dışarı bakayım. Dışarısı da kapkaranlık ha. Yakınlaşıp bakınca kapkaranlık gözüküyor. Arkadaşlar burada kala kaldık galiba ya. Çok ilginç bir oyun bu. Sürekli değişik değişik şeyler keşfediyoruz bu oyunda. Yan yan geçelim. Sonuna doğru gidelim.
Bir dakika.
Aa, bitti burası. Burada hiçbir şey yok. Burası bitiyor. Demir, hiçbir şey yok. Acaba kapılarda gizli bir şey mi olacak? Hani buraya girdik ya. Gizliydi giriş.
Bakayım. Aha bir yere geçtim.
Hani?
Şaka.
Ya aşk olsun Ece.
<laughs> Ayaz help diyor.
Aa, gelin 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 buraya.
Neredesiniz?
Bu tarafta yol devam ediyor. Bu tarafa.
Aha Ayaz burada mı?
Bu tarafta gel.
Ayaz help diyor.
Aa, buldum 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 buldum. Help ben diyeyim. Gelin burası. Burası, bana doğru gelin. Herkes bana doğru gelsin. Tamam. Ayaz sen de gel.
Oo, wow.
Belki Ayaz'ın oradan da çıkış vardır.
İkinci seviye. Hayır burası diyor. Çocuk burası.
Gel gel. Biz çıktık, gel.
Havuz dönümü.
Aha.
Dur help diyeyim.
Ayaz gel. Takip et bizi.
Gel buradayız gel.
Çıkış burası. Aha, havuz odası. Havuz odasıymış arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Böyle zıplayabiliyor muyuz? Ay gene bir labirent.
Labirentlerden ne çektim?
Ne çektin be Selahattin? Ana. Şu tarafa doğru galiba.
Bak kesin burası.
C yapıp geçeceğiz herhalde.
Burası neresi be?
Suyun içine dalmak falan yok değil mi?
Yok.
Bir dakika, şu tarafa doğru gidelim. C. Alttan geçemiyoruz değil mi? Alttan bakıyorum. Yok. Yanlış tarafa gelmişiz galiba. Burada bir şey yok.
Bakayım.
Alttan gidelim.
Demir'le Ayaz da büyük ihtimal yeni geldi buraya.
Evet. Alttan gidelim arkadaşlar.
Aha burası neresi? Aynı yere çıkıyormuş. <laughs>
Bakayım.
Havuzun aşağısı değil mi acaba?
Ben aşağısında geziyorum şu an.
Ay.
Burası aynı yer. Burası Bilge, gel. Anam.
Aa! Öldüm.
Hadi be. Ben ölmedim. Burası inşallah başlangıç değildir. Burası başlangıçsa.
Boğuldum ne alaka be? Bir dakika bir dakika, ben çiplokla bakmaya çalıştım, boğuldum.
Aa, suya mı girdi? Ece suyun içine çok girmeyecektin. Arkadaşlar şu an havuz odasındayız. Bir sonraki bölümde havuz odasından devam edeceğiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.